Merhaba arkadaşlar. LPS Panda TV kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir duyuru yapacağım. Açıklamalar kısmında hangi gün video yapacağımı, her gün hangi gün hangi saatinde, ama saat uymayabilir bu arada arkadaşlar. Belki haftada her gün pazartesi olabilir, her gün cuma olabilir, her gün perşembe olabilir, her gün çarşamba olabilir. Videolar haftada bir tane video gelir inşallah. Öyle bir plan kurmaya çalıştım. Bu arada kanal resmimi değiştirdim. Şöyle bir şey oldu. Boş verin siz bunu. Eğer ne olur söyle ne oldu, belki biz sana yardımcı oluruz derseniz yaparım. Söylerim ama şu an demek istemiyorum. Allah düştüm. Bu arada size ekibimizi tanıtabilirim. Ve 2 gün sonra ya da bir gün sonra filan, yani ya yarın ya da 2 gün sonra miniş koleksiyonum gelecek. Normalde benim videolarım vardı arkadaşlar. Ama yani bu sil baştan yapmak istedim. Kanalımın ismini değiştirdim. Belki de her şeyi çok yanlış yaptığım için böyle oldu. O yüzden ben bir sil baştan yapmak istedim. İnşallah duymuşsunuzdur beni. Görüşürüz.